Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eee Brawl Stars'ta Mega Kutu etkinliğinde bu şeyleri yaptım ve son bir tane oyun kaldı. Bu bir kısa video olacak, shorts videosu olacak. Çünkü son bir maç kaldı arkadaşlar. İnşallah bu maçı kazanırız ve ödülümüz Hükümdar Rico'yu alırız. Evet arkadaşlar, şu an maç başladı. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın o sırada. Arkadaşlar, arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar, bizimkiler alır mı?
This is so lame.
Alamadı, dur. Emoji atalım. Bu arada bana yeni emoji çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, gol mü atıyorlar? Gol mü atıyorlar? Gol attık arkadaşlar. Bir tane daha gol atarsak maçı kazanıyoruz ve video tam olarak bitmiyor ama şey oluyor yani. Size göstereceğim açılımında kutunun içinden nasıl çıkacak. Arkadaşlar, ikinci golü de atarlarsa çok iyi olur. Atın ikinci golü. Attılar arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi aldık ödülümüzü.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, son mega kutu. Açıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Bastım. Arkadaşlar, bunun içinden Hükümdar Rico çıkacağını biliyorum. Çünkü onuncu mega kutu. Arkadaşlar, bastım. Aa, çıkmadı. Ondan sonrasında mı geliyor? Almışız. Arkadaşlar, sonrasından çıktı. Gelmeyecek sandım. Sonrasından çıktı arkadaşlar. Emojileri falan çıktı. Çok güzel. Hala kutu açabiliyoruz arkadaşlar. Buradan ben daha kutu açabilir miyim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet evet. Ben bir tane daha kutu açabiliyorum. Ee, orada altı var burada. bir, iki, üç, dört falan. Açarım arkadaşlar ama arkadaş o arkadaşlar buradan bize şey de geldi değil mi? Arkadaşlar, alalım hemen. Çok güzel bir emoji. Çok güzel bir sprey. Başka bir şey veriyor mu? Vermiyor. Neyse arkadaşlar, kostümü göstereyim bir de. Nerede Rico? Rico, Rico. Arkadaşlar ya. Çok güzel arkadaşlar. Bir de bana bu kostümü de çıkmıştı. Ama bu çok beğendim. Neyse arkadaşlar. Bu, e, bu shorts videosu da böyleydi. O zaman görüşürüz. Ya da normal video da olabilir bu. Bilmiyorum. Hadi görüşürüz.